Kredi çekerek ev veya araba almak caiz mi? Fıkhi sorulara girersek çok uzar. Ben kısaca şöyle söyleyeyim. Kredi çekerek bugün normal bankalardan alınan krediler faizli kredilerdir. Enflasyonun üzerindedir. Hiçbir mezhepte enflasyonun üzerindeki faiz caiz değil. Sadece Hanefilerde İmameyn'e göre enflasyon miktarınca olan faiz, faiz sayılmıyor. Reel faiz, faiz sayılıyor. Gerçek faiz, enflasyonun üzerindeki kısım faiz kabul ediliyor. Onun için eğer kredi enflasyonun altındaysa alınabilir İmameyn'e göre. Hanefilerde bu fetva verilmiştir. Enflasyonun altındaysa, en fazla enflasyon miktarınca ise o kredi alınabilir, enflasyonun üzerindeyse hiçbir şekilde o kredi alınamaz. Bu finans kurumlarının dağıttığı kar payı soruluyor. Vallahi kıymetli kardeşlerim, benim şüphelerim var. Ama elimde kesin bir delil yok. Bunların müdürlerine soruyoruz. Nasıl para kazanıyorsunuz? Bunu bir açıklayın, bir kitapçık yayınlayın. Kimden fetva aldınız? Hangi mezhebe göre, hangi delille? Kaç çeşit para kazanma usulünüz var? Bunlar açıklayın kamuoyuna diyoruz. Tamam hocam diyorlar, biz merkeze bildirelim diyorlar. Bir kitapçık yayınlamadılar hala. Bu finans kurumları bu parayı kazanırken nasıl kazanıyor? Kredi verirken nasıl veriyor? Hangi esaslara bağlı kalıyor? Bunlar açıklanmıyor. Dolayısıyla bir şüphe var. Adam olsunlar, doğru düzgün açıklasınlar. Ama bu zamanda da para evde tutulmuyor. Evde para olsa hırsızlıktan korkuluyor. Böyle bir zamandayız. Onun için günahları kendi boyunlarına. Eğer helal olmayan işler yapıyorlarsa, fetva almadan iş yapıyorlarsa, fetvaya göre davranmıyorlarsa, kendileriyle Allah arasında millete biz fetva alıyoruz, öyle yapıyoruz diyorlar.
Ama bu fetva verenler işin ehli mi? Bu fetva verenler gerçekten mezheplere göre mi fetva veriyor? Yoksa mezhepler üstü insanlar mı bu fetvaları veriyor? Çünkü bana isimlerini verdikleri bazı hocalar var. Filan hocadan falan hocadan fetva alıyoruz diyorlar. Ben biliyorum ki o hocalar dört mezhebe de uymayan insanlar. Rahat hocalar yani. Yani dört mezhebin de dışına rahat rahat çıkabiliyor ve ben böyle diyorum diyebiliyor yani. Böyle insanlardan fetva alıyorlarsa bu fetvaları ben geçerli görmem. Bir de açıklamıyorlar yani. Açıklasınlar. Fakat dediğim gibi para evde tutulamıyor. O yüzden buralara para koyan kimseler günahkar olarak görülmemeli ve Allah ile kendi aralarında bize söyledikleri biz işte fetvasını alıyoruz, faize girmiyoruz diyorlar. Acaba öyle mi? Allah ile kendi aralarında böyle düşünüp para konulabilir. Eğer bir gün bunların parayı fıkıha uymayan şekillerde çalıştırarak para kazandıkları anlaşılırsa, kesin delillerle bilinirse o zaman bunlardan parayı çekmek lazım. Şu anda henüz bilmediğimiz için ben böyle konulabilir diyorum. Ama bir gün bütün mesele ayan beyan ortaya çıkarsa, bunların mezheplere uymayan, fıkıha uymayan şekilde para kazandıkları anlaşılırsa, o zaman buralara para konulmamalı derim.